Şimdi hücre döngüsünün kontrolünü anlayabilmemiz için öncelikle iki grup proteini iyi anlamamız gerekiyor. Hücre içinde bulunan iki grup proteini iyi anlamamız gerekiyor. Onun için de öncelikle bunların isimlerini öğrenmemiz gerekiyor. Bir, cyclinler, cycline proteinleri. İki, CDK'ler yani cycline dependent kinase enzimleri. Cycline dependent kinazlar. Şimdi burada aktiviteyi gösteren CDK'ler, cycline dependent kinazlar. Çünkü enzim bu. Bu adı kinaz olduğuna göre bu enzimler ne yapıyor olabilir? <coughs> Başka proteinleri veya başka molekülleri fosfatlayarak aktive ediyor veya inaktive ediyor olabilir. Başka proteinleri başka proteinlere veya moleküllere fosfat grubu takan enzimlere kinaz enzimleri diyoruz. Demek ki CDK'ler de başka proteinlere fosfat takan ve bu yolla onları aktive eden enzimler. Şimdi bu CDK'ler bu işi ne zaman yapabiliyor? Bu işi yapabilmeleri için aktifleşmiş olmaları gerek. Aktif olmaları gerek. Aktif olmaları gerek için de başka bir proteinin, başka bir grup proteinin bunlara bağlanması gerek. O proteinler de cyclinler. Cycline proteinleri CDK'ye bağlandıkları zaman onları aktive ederler ve bu sayede cyclinler aktivitesini gösterip başka molekülleri, özellikle proteinleri fosforile ederek onların aktifleşmesine sebep olabilirler. Onları aktifleştirebilirler. Şimdi burada bilmemiz gereken bir şey daha var. Hücre içinde proteinlerden bazılarının konsantrasyonu sabittir. Yani bazı proteinler hücre içinde her zaman mevcuttur. Ama bazı proteinler her zaman mevcut değil. Hücrenin içinde bulunduğu zamana göre ya vardır ya da yoktur. Veya farklı konsantrasyonlarda bulunur. Bazı proteinlerin hücre içindeki konsantrasyonları zamana göre değişim gösterir. Bir protein hiç yokken belli bir noktada, belli bir zaman noktasında hücre o proteini sentezlemeye başlayabilir. Hücre sentezlemeye başladığında bu proteinler bir anda sentezlenmediği için, bu sentez bir zaman aldığı için hücre içindeki o proteinin konsantrasyonu yavaş yavaş yükselir. Peki bir proteini bir kere sentezledikten sonra o protein her zaman için artık o hücre içinde var mıdır? Hayır. Proteinlerin de belli bir ömrü vardır. Belli bir süre proteinlerde belli bir süre kalırlar, var olurlar. O da proteinden proteine dönüşür. Buna half-life ya da yarılanma süresi, yarı ömrü deriz. Proteinlerin yarı ömrü denir. Bazı proteinlerin yarı ömrü kısadır, bazılarınınki uzundur. Hücreler proteinleri sentezledikten sonra bu proteinleri degrade ederler. Yani amino asitlerine parçalarlar tekrar. Neden? Çünkü bazı proteinlerin aktivitesinin belli bir süre görülmesi gerek. O aktiviteye hücrenin sürekli ihtiyacı yok. İşte bu proteinlerden bir tanesi bizim cyclinler.
Cycline konsantrasyonuna baktığımız zaman, hücre içindeki cycline konsantrasyonuna baktığımız zaman bu cyclinler belli zamanlarda artıyor, belli zamanlarda azalıyor. Ve bu cyclinlerin konsantrasyonunun artış ve azalışına bağlı olarak da bunların beraber çalıştığı, iş yaptığı CDK'ler, cycline dependent kinase'ler belli dönemlerde aktif, belli dönemlerde inaktif. Bunlardan bir tanesi, bunlardan ilk vereceğimiz örnek MPF, Maturation Promoting Factor. Bu bir cycline CDK kompleksi. Bu arada tek tip cycline ve tek tip CDK yok. Çok sayıda farklı tiplerde cycline ve CDK var. Şu anda bunlardan sadece bir tanesine bakıyoruz. Burada MPF CDK'yi, MPF aktivitesi, yani bu CDK'nin aktivitesini hücre döngüsü sırasında sadece belli dönemlerde görüyoruz. Ne zaman görüyoruz? Mitoz sırasında. Mitoz başlamadan hemen önce aktivite başlıyor. Mitoz metafazı geçtik. Metafaz sonlarına doğru aktivite maksimuma çıkıyor ve metafazdan sonra birdenbire aktivite düşmeye başlıyor. Ve mitozun sonunda, mitozu tamamladığımızda bu MPF'in, yani bu MPF yapısındaki cycline dependent kinase enziminin aktivitesi birdenbire kesiliyor. Ve de hayata yeni başlayan hücre G1 aşamasındayken bu CDK'nin aktivitesini hiçbir şekilde göremiyoruz. Neden? Ve ne zaman tekrar görmeye başlıyoruz? G2'nun sonlarına doğru görmeye başlıyoruz. Niye? Çünkü bu CDK her ne kadar hücre içinde var olsa bile aktivite gösterebilmesi için bunun bağımlı olduğu cycline proteininin de hücre içinde var olması gerek. O cycline de hücrede yok. Yani G1 ve S fazında yok. G1'de yok. Dolayısıyla onu aktive eden cycline proteini olmadığı için CDK'de aktivite gösteremiyor. Peki ne zaman sentezlenmeye başlıyor bu cycline? Hücre G1'den S'e geçtiği zaman. Hücrenin G1'den S'e geçmesi demek ne demektir? Hücrenin G1 checkpoint'ini geçmesi demektir. Eğer hücre G1 checkpoint'ini geçerse yaptığı işlerden bir tanesi de S fazına giriyor. S fazında yaptığı işlerden bir tanesi de bu cycline proteini sentezlemek. Hani dedim ya, S fazında DNA sentezi olur. Klasik olarak böyle anlatılır ama sentezlenen tek şey DNA değildir. Hücre içindeki diğer moleküller de sentezlenir ki bunlardan bir tanesi de cycline proteinleridir. Bu cycline S fazında sentezlenmeye başlıyor. Şimdi sentez zaman alan bir şey. Şimdi en basitten bir örgü ördüğünüzü düşünün. Örgü örmeye başladınız. Bir kazak öreceksiniz. Örgü örmeye başladınız. Kazak bir anda oluyor mu? Hayır. Veya işte ben sizden 100 tane kazak istedim. Dedim ki 100 tane kazak ördüğünüz zaman bu kazakları paketlemeye başlayacağım dedim.
100 paketlemeye başlamam için 100 tane kazağın oluşması gerek. Dolayısıyla bu kazakları örmeniz zaman alıyor. Şimdi hücre S fazında cyclinleri sentezlemeye başlıyor. Cyclinleri sentezledikçe hücre içinde cyclin miktarı artıyor. Yani cyclin konsantrasyonu artıyor. Ve hücre içinde cyclin konsantrasyonu belli bir yere geldiğinde bu cyclin moleküllerinin, cyclin proteinlerinin hücre içinde zaten var olan CDK'leri bulma ihtimali artıyor. Ve bu cyclinler partneri olan CDK'leri bulmaya başlıyor ve onlarla birleşmeye başlıyor. Birleştiği zaman ne oluyor? Birleştiği zaman CDK aktivite göstermeye başlıyor. CDK aktivite göstermeye başlayınca ne oluyor? CDK aktivite göstermeye başlayınca hücre M checkpoint'ini geçiyor. Yani CDK, bu CDK, buradaki CDK aktivite gösterdiğinde hücre metafaz checkpoint'ini geçiyor. Yani hücreyi metafaz checkpoint'inden geçiren şey pardon, bu G2'dan şuradan emin olalım. G2'dan geçmesini ve mitoza başlamasını sağlayan şey G2'dan geçmesini ve mitoza başlamasını sağlayan şey aynı zamanda mitotik checkpoint'i de geçmesini sağlayan şey buradaki cyclin CDK konsantrasyonları. Mitotik checkpoint'i geçti. Metafaz checkpoint'i geçti. Ondan sonra ne oluyor? Birdenbire hücre içindeki cyclin konsantrasyonu düşüyor. Bu cyclinin konsantrasyonu birdenbire düşüyor. Bu bize neyi gösteriyor? Yükselişi sentez, düşüşü degradasyonu gösterir. Şurada cyclin konsantrasyonu yükseliyor çünkü hücre bu proteini sentezliyor. Birdenbire mitoza girildikten sonra mitozun ortalarında bu cyclin konsantrasyonu birdenbire düşüyor. Bu da demektir ki hücre cyclinleri bir anda degrade ediyor. O da tabii ki başka bir kontrol altında. Cyclinler degrade olunca bu cyclinin bağlı olduğu CDK'nin aktivitesi de bir anda bitiyor. Ve de görüntü gitti. Gönderiyorum hemen. Cyclin bir an parçalanıp bir anda bittiğinde bir anda CDK'nin aktivitesi de sıfırlanıyor. Bu ne zamana denk geliyor bu an? Bu an ne zamana denk geliyor? Mitozun sonuna denk geliyor. Artık mitoz bitti. Artık elimizde iki tane yeni hücre var. G1 aşamasında iki tane yeni hücre.
Bunlarda bu CDK'nin aktivitesi var mı? Yok. Niye? Çünkü hücre henüz bölünmeye gitmiyor. Hücre bölünmeye gitmeyecekse eğer, hücre şurada kalıyor ama eğer bölünmeye gidecekse S fazına girdiyse tekrar bu cyclin'i sentezliyor ve o cycline eğer her şey yolundaysa, hücre güzel güzel protein sentezleyebiliyorsa hücrenin G2 checkpoint'ini geçmesini, arkasından da hücrenin G2 checkpoint'ini geçmesini, mitozdaki işleri yapmasını ve sonra da mitoz checkpoint'ini geçmesini sağlıyor. Mitoz checkpoint'i geçer geçmez hücrenin yaptığı ilk şey bu siklini degrade etmek. Bu cycline proteini degrade etmek ve onun çalıştırdığı CDK'in aktivitesini sıfırlamak oluyor. Neden? Çünkü artık G1'e başladık. Artık yeni bir hücreyiz. Hayata yeniden başladık. Yeni bir yaşam başladı ve henüz bunun bölmesine gerek yok. Evet, şimdi ikinci resimden de buna bakacak olursak hücre G1'de henüz CDK var ama buna bağlı olan cycline yok. Hücre G1'den geçti. G1'den geçip de S fazına girdiğinde hücre cycline sentezlemeye başlıyor. Şurada cycline sentezini görebilirsiniz. Yavaş yavaş artıyor. Cycline sentezlendikçe cycline hücre içinde birikmeye başlıyor. Belli bir konsantrasyona geldiği zaman artık bu cycline'ler hücre içindeki CDK partnerlerini bulabiliyorlar ve bulduklarında da onlara yapışıp onları aktive ediyorlar. Bu aktivasyon hücrenin G2 checkpoint'inden geçmesini, mitoza başlamasını sağlıyor ve mitoza devam etmesini sağlıyor. Arkasından mitotik checkpoint'i geçer geçmez hücrenin yaptığı ilk şey bu cycline'i degrade etmek. Cycline'i degrade ettik. CDK'ye bir şey yapmamıza gerek var mı? Artık bir şey yapmamıza gerek yok. Zaten yapacağımızı yaptık. Partnerini parçaladık. Partner proteini parçaladık. CDK hayata küsüyor ve artık çalışmıyor CDK'ler. Var. Yeni iki hücre, yeni oluşan iki hücrede CDK'ler var ama çalışmıyorlar. Neden? Çünkü partnerlerini parçaladık. Partnerlerini parçaladığımız için çalışmıyorlar. Ne zamana kadar? Ne zaman ki dışarıdan sinyal gelir de hücre S fazına girer. Yeniden bu cycline sentezi başlar. Cycline'ler yeniden bu CDK'leri bulur ve onlar da çalışmaya başlar. Evet, buraya. Şimdi bu cycline ve cycline dependent kinase'leri öğrendikten sonra şimdi anlıyoruz ki hücrenin bölünmeye gitmesi tamamen tesadüf sonucu değil, tesadüf eseri değil. Hücrenin bölünmesi tamamen kontrol altında, sıkı kontroller altında ve de hücrenin bölünmesi için devam et veya dur sinyalleri var. Aynen trafik ışıklarındaki kırmızı ve yeşil lambalar gibi.
Ve bu devam et veya dur sinyalleri ne zaman geliyor? Checkpointlerde geliyor. Ve bu checkpointlerdeki git ve dur sinyalleri bazıları dışarıdan, bazıları içeriden gelebiliyor. Dışarıdan gelen faktörler özellikle G1 aşamasında, G0'dan G1'e geçişte. Bunlar hangi sinyaller? Growth faktörler. Yine tekrar söylüyorum, RTK'leri tekrar dinleyin. Hücre sinyallemesi burada önemini anlıyoruz. Burada hücrenin bölünmesi için, yani hücrenin bölünmesi için G1'i bitirmesi, yani G0'dan çıkması ve S fazına girmesi gerek. Bunun için bir sinyal gerekiyor. Bu sinyal çoğunlukla dışarıdan geliyor. Dışarıdan gelen bu sinyallere growth faktör diyoruz. Eğer growth faktör yoksa hücre G1'de kalıyor, burada olduğu gibi. Growth faktör varsa hücre G1'i geçiyor ve S fazına giriyor. Oradan da mitoza giriyor. Mitozdan sonra, yani hücrenin önünde iki yol var. Ya G0'da kalacak, bölünmeyecek ya da G1'e geçecek. Bunu söyleyen de dışarıdan gelen faktörler. Burada örnek olarak PDGF verdik. Platelet Derived Growth Factor. Bir önceki örnekte de anlatmıştım zaten bunu. Bir takım hücrelerin bölünmek için bu PDGF'e ihtiyaçları var. PDGF varsa hücre G1 checkpoint'ten geçiyor, S fazına giriyor ve de mitozu tamamlıyor. Şimdi burada hücrelerin bölünmesini etkileyen diğer faktörler de var. Bunlar intrinsik faktörler. İntrinsik faktörler neler? Şimdi dışarıdan gelen faktörler dedik, growth faktörler. İntrinsik faktörler neler peki? Hücre kendi kendini kontrol ediyor. Etrafta neler olup bittiğini kontrol ediyor. Bir, hücrenin kontrol ettiği ilk şey ben katı bir zemin üzerinde mi duruyorum? Hücrenin kendi kendine sorduğu ilk soru bu. Eğer hücre katı, hayvan hücresi, tabii bu hayvan hücresinden bahsediyoruz. Hayvan hücresi katı bir zemine bağlı değilse bölünmüyor. Birinci baktığı şey bu. İkinci baktığı şey, benim etrafımda her tarafım benim gibi hücreler tarafından çevrilmiş mi? Eğer çevrilmişse hücre yine bölünmüyor. Bunlardan birincisi anchorage dependence, yani hücre bölünmek için solid bir yüzeye ihtiyaç duyuyor. Katı bir yüzeye tutunmuş olması gerekiyor. Katı bir yüzeye tutunduktan sonra hücreye sinyal geliyor. Evet, sen katı bir yüzeye tutundun, bölünebilirsin. Buradan geçtik. Bu şeyi geçtik. Bu kontrolü geçtik. Bir şey daha var. Etrafında başka hiçbir hücrenin olmaması gerek. Yani her bir tarafından hücrelerle çevrilmemiş olması gerek. Bunun adı da Density Dependent Inhibition.
Ya da contact inhibition. Şimdi burada bunu yaparken bu ne zaman karşımıza çıkıyor? Hücre kültürü yaparken ortaya çıktı bu ilk olarak. Şimdi hücre kültürü dediğimiz şey ne? Hayvan hücre kültürü veya memeli hücre kültürü. Memeli hücrelerinden bazılarını alıp laboratuvar ortamında in vitro koşullarda yaşatabiliyoruz, büyütebiliyoruz, bölünmelerini sağlayabiliyoruz. Şimdi öncelikle bu en çok yapılan fibroblast hücreleri, en kolay yapılanları. Fibroblast bir çeşit bağ doku hücresi. Fibroblast insandan da yapılabilir. İnsandan fibroblast hücrelerini kesip aldınız az miktarda. Arkasından onları daha küçük parçalara böldünüz, hücreleri birbirinden ayırdınız bir enzim sayesinde. Ve de bu hücreleri flask denilen hücre kültürü ortamlarına koydunuz. Üstlerine de medium denilen sıvıyı eklediniz. Yani hücrenin büyümesi için gereken ortamı sağladınız. Bunda besinler var ve de daha önemli bir şey growth factor var. Eğer growth factor yoksa hücreler bölünmeden kalır. Growth faktörü eklediğinizde hücreler bölünmeye başlar. Ama ne zamana kadar? Bu flask'ın tabanını tamamen kaplayana kadar. Bir de şöyle bir şey var. Hücreler bölünmeden önce yine bekliyor. Belli bir süre bekliyorlar. Ne zaman bölünmeye başlıyorlar? Hücreler flaska, yani bu katı zemini ilk bulduklarında, katı zeminle ilk buluştuklarında yaptıkları bir şey var. Bir takım proteinleri sentezleyip hücre dışındaki o hücre dışındaki yüzeye, yani flask'ın iç yüzeyine yapıştırıyorlar ve kendileri o proteinlere tutunuyorlar. Bu proteinler hücreler arası matrikste gördüğümüz proteinler. Fibronektin ve vitronektin gibi proteinler. Hücre ilk olarak bu proteinleri sentezliyor, yüzeye yapıştırıyor. Arkasından kendisi bu proteinlere yapışıyor ve eğer bu proteinlere yapıştıysa hücrenin içine sinyal gidiyor. Evet, sen yüzeye bağlısın, bölünebilirsin. Bölünmek için istediği hücre sinyallerden bir tanesi de bu. Bağlandı ve de bu sinyali aldıktan sonra bölünmeye başlıyor. Bir soru var. Fatih Çulcuoğlu. Hocam yüzeyi kapladıktan sonra ortam biraz daha growth factor eklersek kanserleşme mi oluyor? Heh. Güzel soru Fatih. Oraya geçeceğiz. Kanserleşmeye geçeceğiz. Şeyi de bir anlatayım. Bu anchorage dependence. Yani normal bir hayvan hücresi bölünmek için mutlaka sağlam katı bir yüzeye bağlanmış olmak ister. Ama bu anchorage dependence özelliği diyoruz buna. Yüzey bağımlılığı özelliği. Bu özellik kanser hücrelerinde yok. Eğer hücre bu özelliğini kaybettiyse, anchorage dependence özelliğini kaybettiyse o hücre kanserleşme için gereken adımlardan bir tanesini attı demektir. Yani bu özelliğini koruyan bir hücre hiçbir zaman kanserleşmeye gitmez.
Ama anchorage dependence özelliğinin olmamasını kanser hücrelerinde görüyoruz. İkinci özellik, bu hücreler ne zamana kadar bölünüyor? Bu hücreler tamamen, burada da görebilirsiniz, şu hücreler hala bölünüyor. Neden? Çünkü hepsi yüzeye bağlı ama etraflarında kendilerine dokunan hücreler yok. Ne zamana kadar devam ediyor bunlar? Hücreler tamamen flask'ın dibini doldurana kadar. Flask'ın dibinde tek hücre tabakası oluşturana kadar. Tek hücre tabakası oluştu. Bu hücreler flask'ın dibini tamamen kapladı. O zaman hücreler bölünmeyi durduruyor. Bu hücrelere istediğin kadar growth faktör ver, hala da bölünmüyor. Fatih, şimdi senin sorunun cevabına geliyoruz. Normal hücreler eğer density inhibition ya da contact inhibition varsa, yani her tarafı kendisi gibi hücrelerle kaplanmışsa, siz buna istediğiniz kadar growth faktör verin, hala bölünmez. Neden? Çünkü growth faktör bunlara bölün sinyali veriyor ama öbür taraftan kontak reseptörleri diğer hücrelere bağlı olduğu, diğer hücrelere dokunduğunu anlayan reseptörler hücrenin bölünmesini engelliyor. Onlar da aksi yönde sinyal gönderiyor. Yani onlar da dur sinyali gönderiyor. Sen istediğin kadar growth faktörle git sinyali gönder, yeşil ışık yak. Kırmızı ışık yandığı için bu contact inhibition'ı el freni gibi düşünün. Hücre el frenini çekmiş durumda ve de sen istediğin kadar yeşil ışığı yak. El freni çekik olduğu için gaza bas, gaza bastın, bas, istediğin kadar bas. Growth faktörü veya şey olarak düşün, gaz olarak düşün. Gaza istediğin kadar bas, hücre bölünmeye gitmiyor. Yani bu hücrelere istediğin kadar growth faktör gönder, bunlar kanserleşmeye gitmiyor. Ama eğer şöyle bir şey yaparsan, eline bisturi aldın veya işte başka bir şeyle, başka bir bıçak gibi bir şeyle hücreleri kazıdın buradan. Flask'ın dibinden hücreleri kazırsan şöyle bir boş ortam yaratıyor, boş ortam oluşturuyorsun. Buradaki hücreleri öldürdün. O zaman eğer ortamda growth faktör varsa o boşluğun etrafındaki hücreler tekrar bölünmeye başlar. Yani burada hem git hem de dur sinyali var. Git sinyali dışarıdan gelen growth factor. Dur sinyali contact inhibition veya anchorage dependence. Şimdi ondan sonra bu hücreler tekrar bölünmeye başlıyor. Bu sadece bu boşluğun etrafındaki hücreler bölünmeye başlıyor ve burayı yine kaplıyorlar. Kapladıktan sonra yine contact inhibition sebebiyle bölünmeyi durduruyorlar. Yani hücrelerin istediği, hayvan hücrelerinin istediği şeyin dibinde, flask'ın dibinde tek hücre tabakası oluşturmak. Şimdi bu normal hücreler için böyle. Kanser hücreleri farklı hücreler. Bunların içinden çıkan farklılaşmış hücreler. Bu hücrelerden bazıları eğer farklılaşma gösterirse ve bu farklılaşma kanserleşme yönünde olursa o hücreler contact inhibition dinlemez.
Contact inhibition kuralına uymazlar ve eğer ortamda growth factor varsa bu hücreler bölünür ve de ikinci, üçüncü hücre tabakasını oluştururlar. Şurada gördüğümüz gibi. Şimdi bu normal hücrelerin yaptığı, bakın tek hücre tabakası. Hücreler gayet güzel bir şekilde yayılmış şeye. Şu anda kameradan tam göremediğim için onu taklidini yapamıyorum. Ama ikinci şeye geldiğinizde, kanser hücrelerine geldiğinizde, bakın şuraya bakın. Hiçbir hücre başka hücrenin üstüne binmemiş. Tek tabaka. Hiçbir hücre hücreler üst üste binmemiş. Ama şuraya baktığınızda bunlar altlarında hücreler olmasına rağmen hala bölünmeye devam etmiş. Hücrenin üstüne bölünmüş bu da. Yeni oluşan hücre kendinden bir önceki hücrelerin üstüne bölünmüş ve ikinci, üçüncü hücre tabakalarını oluşturmuşlar. Oluşturmaya başlamışlar. İşte bu sadece kanser hücrelerinde görebildiğimiz bir özellik. Şimdi bazı kanser hücreleri bunun için büyüme faktörünün olmasını istiyor. Bu hücreler neyi dinlemedi? Sadece contact inhibition'ı dinlemedi. Ama bazı kanser hücreleri growth factor de istemiyor. Sen bunlara growth factor vermesen bile bunlar yine de bölünüyor. Niye? İki ihtimal var. Bir, growth faktörünü kendisi üretmemesi gerekirken kendisi üretiyor. Ya da growth faktörü olmasa bile hücrenin içindeki değişen bir takım yolak, hücre içindeki o size geçen hafta anlattığım sinyal yolakları çalışıyor. Yani hücre kendisini growth faktör gelmiş zannediyor. Growth faktör gelmese bile mesela o growth faktör reseptörü hücreye yalan söylüyor ve growth faktör var diye bağırıp duruyor. O bağırdığı zaman hücre bölünmeye gidiyor. Bu da kanserleşme. İlle growth faktör reseptörü mü olmak zorunda? Hayır. Reseptör yalan söyleyebilir veya reseptörün aktive ettiği proteinler reseptör tarafından aktive edilmedikleri halde kendi kendilerine aktive olabilirler. Mutasyonlar sonucunda. Veya sürekli aktif kalabilirler. Hiçbir zaman inaktive edemezsin bunları. İşte bu sinyal bozuklukları, sinyal yolaklarındaki bu bozukluklar kanser hücrelerinin oluşmasına sebep olur. Şimdi neyi dinlemediler? Bir, growth faktöre ihtiyaçları yok. İki, contact inhibition dinlemiyorlar. Üç, anchorage dependence dinlemiyorlar. Bu kanserleşmeye neden oluyor. İşte bu hücreler kanser hücrelerini meydana getiriyor. Ondan sonra ne yapıyor bu hücreler? Ondan sonra bu hücreler kendi yapmaları dışında gereken her şeyi yapıyorlar. Daha doğrusu tek bir şey yapıyorlar. Yapmaları gereken işlerin hiçbirini yapmıyorlar. Sadece bölünüp çoğalıp kendi kopyalarını meydana getiriyorlar. İşte bunun adı kanserleşme, karsinogenezis. Evet, buraya kadar soru var mı? Sürekli bölündüğü için de fazla kaynak tüketiyorlar. Bir taraftan öyle hem kaynakları tüketiyorlar hem yer kaplıyorlar. Orada bulması gereken normal hücreler, o dokunun işlevini yerine getirecek olan, o dokunun işlerini yapacak olan hücrelerin yerinde bu kanser hücreleri oluyor. Ve de o dokunun yapması gereken işleri yapmıyorlar. Hem yer kaplıyorlar, hem büyüyorlar, hem besin, oksijen tüketiyorlar. Hem daha doğrusu oksijen tüketimi çok fazla değil, besin tüketiyorlar. Besini çok fazla tüketiyorlar.
Artı en önemlisi fiziksel olarak orada olması gereken hücrelerin yerini işgal ediyorlar ve o organın, o dokunun iş yapmasını engelliyorlar. Bunun adı kanserleşme. Evet. Sağlıklı hücreleri hasta etmiyorlar. Kanser hücresi sağlıklı hücreyi hasta etmiyor. Kanser hücresinin sayısı çoğaldığı için sağlıklı hücreler artık büyüyecek yer bulamıyor, iş yapacak yer bulamıyorlar. Şimdi kanserleşmeye önümüzdeki hafta geçeceğiz. O nedenle burada bırakmayı düşünüyorum. Buraya kadar sorusu olan var mı? Bu kanserleşmenin sadece başlangıcı tabii. Çok güzel bir yerde bıraktım. Önümüzdeki hafta buradan devam edebilirim. Evet, siz de sağ olun.